Ah cancağızım, bak sahiden söylüyorum, iyi değilsen kalalım.
Yok yok, gayet iyi, meraklanmayın. Siz de işinizden kalmayın.
E hadi o zaman anne. Bir şey olursa ararsınız.
Tabii tabii.
Tamam ha.
Ay. Ay. Ah. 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 Buyurun.
Dilruba Şadoğlu ile görüşebilir miyim?
Dilruba Hanım evde yok, kim arıyor?
Ben sitesinden satış bürosundan arıyorum. Kendisiyle satın almak istediği ev hakkında konuşmak istiyordum.
Öyle mi?
Tapu işlemleriyle ilgili gönderdiği evraklarda bir eksiklik var. Hanımefendi oldukça acele ettiği için hemen haber vereyim dedim. Bugün tamamlanırsa gecikmeden hallederiz.
Tamam hanımefendi. Gelir gelmez aradığınızı bildiririm, size döner.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Yavaş ol Dilruba Hanım, yaptıkların beni aştı. Hadi evladım aç şu telefonu.
Efendim.
Ah Bahar'cığım, başımıza bunlar da mı gelecekti?
Ne oldu yine yenge?
İçimizde yılan besliyoruz diyorum, beni dinlemiyorsunuz.
Yenge ne anlatmaya çalışıyorsun? Güzelce söylesene.
Bu kadın bizi ayakta uyutup dedeni soyuyor diyorum kızım.
Yine ne yapmış?
Bizim paramızla ev almış, ne olacak?
Ev mi almış?
Hem de İstanbul'un en lüks sitelerinden birinden. Kim bilir daha neler aldılar, babamdan haberimiz yok. Bahar, hemen kolları sıvayıp hesapları kontrol et. Bak bakalım ne işler çeviriyor bu yılan.
Tamam yengecim, sen merak etme. Ben araştırır sana bilgi veririm.
Aman kızım dikkatlice araştır, gözünden hiçbir şey kaçmasın. Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol yengecim. Tamam Abdullah Bey. Siz dedemin ve Dilruba Hanım'ın hesaplarıyla ilgili durumu en kısa zamanda iletin. Teşekkürler.
Azıcık yoğurt yesen kızım, açsın hadi. Bari yoğurt yesen kızım. Kızım bak, annen gelince babaya kızmasın. Bir deri bir kemik kalmış kızım demesin sonra. Bak yoğurdunu yersen parka da gideriz. Oldu mu kızım? Kızım bak, bakkal yoğurdu değil. Annenin yaptığına benzemez tamam ama Seher yaptı. Bak senin için yaptı. Tamam sen al kaşığı. Hadi bak. Ha kendin yemek istiyorsun, anladım ben.
Hadi yalvarırım ya da kursağına bir şey girsin kızım. Üzme babanı ne olur. Bu defa başardım galiba. Kesin yiyecek. Aferin güzel kızıma benim. Aferin.
Aa, hoş geldin Bahar. Otursana.
Yok, oturmayacağım Selim. Ben bunu vermeye geldim. Bende kalmasının bir anlamı yok Selim. Seni üzüp yormaya hakkım yok.
Ben beklerdim Bahar. Sonsuza kadar beklerdim.
Selim, imkansızı arıyorsun. Baştan beri kabul etmemeliydim bunu. Seni boşu boşuna ümitlendirdim biliyorum.
Ama kabul ettin. Bir şeyler hissetmesen asla böyle şeyler yapmazdın. Çok zor biliyorum. Aramızda kaldın. Sağlıklı düşünmen imkansız. Duyguların bu kadar yoğunken, kafan bu kadar karışıkken kalbinin sesini dinleyemezsin Bahar.
Üzgünüm. Böyle hissediyorum. Sen harika bir arkadaşsın. Çok iyi bir dostsun ama aşık olduğum adam değilsin. Ben sana yaşattığım her şey için çok özür dilerim.
Kaptan, sana bir özür borçluyum Nihan konusunda. Onun zor durumda olduğunu düşünüp asıl mağdurun sen olduğunu görememişim.
Önemli değil. Takma kafana.
Mehmet, nereye gidiyorsunuz? Öğrendiniz mi nerede olduklarını?
Sabret Gümüş. Zamana ihtiyacı var. Hele bir Mehmetcan'ı bulalım. Sonra her şey yoluna girecek. Yapma böyle kaptan.
Ya elimde değil Onur. Böyle Gümüş'ün böyle bir aptallık yaptığına inanamıyorum hala ya.
Kendince bir anneye iyilik yapmak istemiş.
Olacak iş mi bu?
Olabilir ama daha sakin davranman lazım.
Zaten başımıza ne geliyorsa onun bu sonsuz iyi niyeti yüzünden geliyor ya.